Yürüyoruz arkadaşlar, içimde bir telaş var. Bu kutlu gün bizim, zafer düğün bizim. Görüyoruz arkadaşlar.
Merhaba. Açılışta biraz önce bir fotoğraf gördünüz. Orada bir gemi vardı. Sizce bu gemi Titanic mi? Hayır, değil. Onun adı Karadeniz Vapuru. Karadeniz Vapuru bilmeyenler için anlatayım nedir? Karadeniz Vapuru bizzat Mustafa Kemal Atatürk'ün bir projesidir. Dünyanın yüzen ilk fuarıdır. Yani dünyada bir ilktir. 1924'te satın alınmış 130 metre boyunda 16 metre genişliğinde bir vapurdur. Asıl rengi siyahtı. Haliç'e çekilip Atatürk'ün emriyle bembeyaz boyandı, bir kuğu gibi oldu. 1926 yılında, yani Cumhuriyet'in ilanından sadece 3 sene sonra gemi hazırdı. Karadeniz ismi gemiye özenle yazıldı. Karadeniz gemisi genç Türkiye Cumhuriyeti'ni tanıtmak üzere görev alıyordu. Atatürk Mudanya'dan bindi vapura. Son denetlemeyi de bizzat kendi yaptı. İçinde Türk malı ürünlerden oluşan bir sergi vardı. Üzüm, incir, hereke halısı, Kütahya çinileri, lokum, Edirne sabunu, nakış, bakır tepsiler, tütün, yün, deri, koza, fındık gibi tamamı Türk malı, yerli malı ürünlerden oluşan bir sergiydi. Sergi salonları Sanayi Nefise Mektebi, bugünkü adıyla Güzel Sanatlar Akademisi öğrencilerinin yaptığı heykel, resim ve biblolarla süslenmişti. İbrahim Çallı gibi saygın ressamlarımızın tabloları da asılıydı. Atatürk, dünyanın bize gelmesini beklemeyelim, biz dünyaya gidelim vizyonuydu bu. Genç Türkiye'nin uluslararası halka ilişkiler kuracağı bir gemiydi. 180 yolcusu, 105 mürettebatı vardı. Yolcuları Türkiye'nin o döneminin en ünlü aydınlarıydı, milletvekilleriydi, gazetecileriydi, heykeltıraşlarıydı, ses sanatçıları, tiyatro sanatçıları vardı. Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası, İstiklal Marşı'nın bestecisi Zeki Üngör'ün yönetiminde 47 sanatçısıyla gemideydi. Yolcular arasında 3. Cumhurbaşkanı Celal Bayar'ın oğlu Refi Bayar, Anadolu Ajansı'nın kurucularından şair Kemalettin Kamu, ilk Türk kadın gazetecilerinden Bedia Arseven, ilk Türk kadın milletvekillerinden Mebrure Gönenç ve şair Orhan Veli Kanık'ın babası müzisyen Veli Kanık da yer almıştı. Her gidilen limanda o ülkenin milli marşı çalınıyor, konserler veriliyordu. Kaptanlığını Atlantik'i geçen ilk yolcu gemimiz Gülcemal'in efsane kaptanı Lütfü Bey yapıyordu. Liman İşletmeleri Genel Müdürü Rauf Manyas da sergileri müdürü görevindeydi.
Yedi lisan bilen Semiha Hanım protokol müdürüydü. Dekorasyonu Mimar Naci Bey tarafından yapılmıştı. Bu kadroyu da kim seçmişti? Bizzat Mustafa Kemal Atatürk. İngilizce, Fransızca, Almanca, Rusça broşürler basılmıştı. Ürünlerin üzerine dört lisanda etiketler yapıştırılmıştı. Yabancı tüccarların Türkiye'den ithal bağlantısı kurabilmesi için standlar vardı. İş Bankası şubesi bile vardı gemide. Şimdi size bu gemiyle ilgili bazı fotoğrafları Candan Erçetin'in İzmir Marşı'nın 100. yıla çevrilmiş sesi eşliğinde izletmek istiyorum.
Bu cennet vatanın bütün dağları, bu cennet vatanın bütün dağları, uğruna feda ederiz canımızı, uğruna feda ederiz canımızı. Kimse yok edemez yüzyılımızı, kimse yok sayamaz yüzyılımızı. Yaşa Cumhuriyetim, sen çok yaşa, adın yazılacak 100. yıla. Yaşa Cumhuriyetim, sen çok yaşa, adın yazılacak tüm yüzyıllara. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın.
Gemideki her standın başında 2-3 dil bilen öğrenciler vardı. Gemi 12 ülkede 16 şehri ziyaret etti. İspanya'da Barcelona, Fransa'da Le Havre, İngiltere'de Londra, Hollanda'da Amsterdam, Almanya'da Hamburg, İsveç'te Stockholm, Finlandiya'da Helsinki, Rusya'da Leningrad, Polonya'da Gdansk, Danimarka'da Kopenhag, Belçika'da Anvers, Fransa'da ilave olarak Marsilya, İtalya'da ise Cenova ve Napoli limanlarına uğradı. Mürettebatın yarısından fazlası kolejlerden seçilen İngilizce, Fransızca konuşan kızlarımızdı. İngiliz, Fransız ve Alman gazeteleri onlar için Kemal Paşa'nın kısa saçlı kızları manşeti atmıştı. Rengarenk elbiseler giyiyorlardı. Avrupa kültürüne hakimdiler. Fesli insanların ülkesi imajı bir anda yıkılmıştı. Avrupa hayretler içerisinde Türkiye'nin çağdaş yüzüyle tanışıyordu. Limanlarda verilen konserlerde adeta izdiham yaşanıyordu. 10 bin civarında ziyaretçi izlemişti Karadeniz vapurunu. Pürüzsüz İngilizce konuşan Bedia Celal'in rehberliğinde gezen Amsterdam Belediye Başkanı, böyle bir Türk kadınıyla karşılaşacağımı asla düşünmezdim diyordu.
Erkek mürettebatımız da tek tip ve çok düzgün giyinmişti. Lacivert ceket, lacivert pantolon, tiril tiril beyaz gömlekler giyiyordu tüm personel. Zarif boyun bağları takıyorlardı. Doğudan gelen bir vapurun Orient esintisi getireceğini düşünenler fena halde yanılıyordu. Güler yüzlü, modern Türklerle karşılaşmışlardı. Mustafa Kemal zekasının yansımasıydı. Türkiye'nin sosyoekonomik tanıtımını yapan, bu yüzden fuar İzmir Enternasyonel Fuarı'nın işaret fişeği gibiydi. Ekonomi o yıllarda ve o şartlarda ancak bu kadarını yapabildi. Ama bu da hiç azımsanacak bir şey değildi. Atatürk sadece çok iyi bir asker olsaydı asker olarak anılırdı. Oysa o Ortaçağ Avrupa'sının 300 yılda 500'den fazla ilim adamı, sanatkar, düşünür ve filozofun yaptığını 10 yılda yaptı. O kadar iş, güç, ekonomik buhran, savaş tehdidi varken yokluk içinde olan bir ülkeyi tüm dünyada kendi kendine yeten 7 ülkeden biri haline getirdi. Cumhuriyet kurulduğunda ülkede toplu iğne bile yokken 10 sene içerisinde genç ülke kendi uçak ve otomotiv sanayinin sahibiydi. Pardon, vizyon mu dediniz? Yoksa asrın değil de asırların lideri mi demek istediniz? Esen kalınız, Atatürk'ümüzle kalınız. Sizlere kısa bir video ile sunumu tamamlamak istiyorum. Lütfen videoyu da izleyin. Kanalıma abone olursanız sevinirim.
Deniz istediği kadar engin. Fırtınalar istediği kadar büyük. Dalgalar istediği kadar heybetli olsun. Pusulanız doğruysa o size yeter.
96 yıl önce pusulamızı aklımıza, inancımızı kalbimize koyduk. Şartlar ne olursa olsun biz hep geleceğe doğru yola koyulduk.
Yürüyoruz arkadaşlar, içimde bir telaş var. Bu kutlu gün bizim, zafer düğün bizim. Görüyoruz.